Herkese merhabalar arkadaşlar. E, bugünkü videomuzun konusu İrlanda'da Ankara Anlaşması. Peki nedir bu İrlanda'daki Ankara Anlaşması? Öncelikle şundan bahsedeyim. Bu İngiltere'deki Ankara Anlaşması ile bir alakası yok. E, normal buradaki hani adı Turkish Agreement olarak geçiyor aslında bu, e, bu anlaşmanın. E, biraz onun içeriğinden bahsedeceğim. Son zamanlarda e, redlerden haberdar oluyoruz. Bunun için aslında kısa bir bilgilendirme videosu çekmek istedim sizler için. E, Turkish Agreement dediğimiz Ankara Anlaşması İrlanda'da e, Stamp bir ve bunun devamında Stamp dört ile beraber yol alabildiğiniz bir e, vize türü aslında sizler için. Peki bu nasıl oluyor? Şimdi şöyle, Stamp bir alabilmeniz için sizin aynı iş yerinde bir sene boyunca çalışmanız gerekiyor arkadaşlar. Altını çiziyorum, aynı iş yerinde çalışmanız lazım. Örnek veriyorum, sekiz ay bir yerde çalıştınız, sonra işten çıktınız, e, geri kalan dört ayda da farklı bir iş yerinde çalıştınız. Bu olmuyor arkadaşlar, bunu kabul etmiyorlar. E, çünkü açıkça sözleşmede, yani anlaşmada yazan zaten e, net bir şekilde yazan da bu. E, bunu yapabilmeniz için de şöyle bir durum var. Buraya bir dil okuluyla geldiniz, sekiz aylık bir dil okulu veya yüksek lisansa geldiniz bir sene boyunca, ikisi farklı kollara ayrılıyor. Ondan bahsedeceğim. Buraya bir dil okuluyla geldiniz, Türkiye'den buraya. Birinci dil okulunuzu aldınız sekiz ay. İkinci bir dil okulu mutlaka almak zorundasınız. Çünkü zaten zamanınız vakit olarak, e, teknik olarak da zaten yetişmiyor. İkinci bir sekiz aylık dil okulunuzu aldığınızda toplamda on altı aylık bir zamanınız, bir vizeniz olmuş oluyor. Şimdi bu on altı aylık vize zamanınız içerisinde örnek veriyorum, buraya geldiğinizde e, ikinci ayınızda bir iş buldunuz ve o iş, iş yerinde çalışmaya devam ediyorsunuz. O iş yerinize devam ediyorsunuz ve toplamda on iki ay boyunca o iş yerinde devam etmiş olmak durumundasınız ki Stamp bire başvurabilmeniz için. Bu iki örnek veriyorum ya da işte iş beğenmediniz ya da iş değiştirdiniz. Bir üçüncü dil okulu daha alıp toplamda yirmi dört ay kalabiliyorsunuz ya. Aslında baktığınızda ilk bir sene içerisinde iş değiştirme olasılığınız e, var. Çünkü son on iki ayda aslında Stamp bire başvurmuş oluyorsunuz. O yüzden üç okulunuzu değerlendirebilirsiniz. O yüzden bu konuda korkmayın. E, ama dediğim gibi başvurdunuz, e, işe başladınız. Daha sonra bu iş yerinde on iki ay boyunca çalıştınız. Ne oluyor? Belli bir e, belgelerle birlikte aslında önceden, bunu da buradan duyurmak isterim. Önceden e, normal posta yoluyla gönderiyordunuz bu Stamp bir başvurusunu ama Mayıs ayından itibaren, Mayıs iki bin yirmi üç yayından itibaren Stamp bir başvurusunu online olarak yapabiliyorsunuz. on iki ay boyunca bir iş yerinde çalıştınız. Peki başvuru şartları neler? Dediğim gibi sekiz ay başka bir yerde, dört ay başka bir yerde çalışamazsınız. on iki ay boyunca aynı iş yerinde çalışmanız gerekiyor.
Peki aynı iş yerinde çalışıyorsunuz ama iş yeriniz el değiştirdi. Bunu antetli bir kağıda iş yerinin ayrıntılı bir şekilde dilekçe tarzında yazması gerekiyor arkadaşlar. Böyle bir durum elbette olabilir. E, farklı bir, e, yine aynı iş yerinde çalışıyorsunuz ama farklı bir ismi değişmiş olabilir. Bu detaylı bir şekilde açıklanırsa bu evet kabul edilebiliyor. Ve son olarak eğer sizin İrlanda'da oturum izniniz, Work and Study ile gelmiş olun ya da yüksek lisansla gelmiş olun, oturum izniniz sizin çalıştığınız zaman dilimi içerisinde on birinci ayda bitiyorsa bu yine kabul edilmiyor arkadaşlar. Bu nasıl bir durumda oluyor? Örnek veriyorum, ikinci dil okulunu zaten mecburen alıyorsunuz ama çok daha geç başladınız işe ve on birinci ayda vizeniz bitti ama bir ayınız kaldı stamp'a başvurmak için. O zaman üçüncü dil okulunu almanız gerekiyor veyahut da başka bir şekilde e, burada oturum iznine sahip olmanız gerekiyor. Yani sizin on iki ay boyunca çalıştığınız iş yerindeki e, vize türünüzün bu e, zamanı karşılıyor olması gerekiyor. Peki online başvuru sırasında neleri yüklüyorsunuz? Bu şimdi e, posta yoluyla gönderdiğiniz evrak yığınını aslında bir kenara atmış oluyorsunuz. Hala da posta yoluyla başvurma hakkınız var ama çok daha geç sonuçlanıyor. Online'a dönmelerinin sebebi sonuçlanma hızının da biraz daha e, aktif olması için aslında. Burada artık online'a payslip yüklemenize gerek yok. Çünkü payslip, e, paysliplerinizi sizin Revenue hesabınızın üzerinden erişim artık sağlayabiliyorlar. O yüzden Revenue'dan alacağınız bir belge, e, iş yerinden alacağınız bir belge, pasaportunuz gibi çok basit dört beş tane belgeyle birlikte online olarak başvurabiliyorsunuz. Peki başvuru zamanı. Başvuru zamanı e, aslında başvuru zamanı gibi bir şey yok. Sadece burada tek dikkat edilmesi gereken konu e, şöyle diyebilirsiniz. Şimdi benim işte kırk iki payslip'im oldu. Bir, bir sene elli iki hafta elli iki payslip'iniz olması gerekiyor. Eğer haftalık payslip alıyorsanız, e, aylık alıyorsanız da on iki payslip'inizin olması gerekiyor. Tavsiyemiz tabii ki bu kurallarda da yazan böyle olduğu için payslip'leriniz tamamlandıktan sonra başvurunuz olacaktır. Çünkü şöyle bir şeyle karşılaşabilirsiniz. Payslip'iniz eksik, bir iki ay beklersiniz. Şu anda örnek veriyorum açıklanma süreci bir iki ay çünkü sürüyor. Hatta iki ay bazen biraz daha geçtiği oluyor. Bu bir iki ay bekledikten sonra size şunu söyleyebilirler. Tamamla evraklarını, sonra tekrardan başvur, sonra tekrar iki ay beklemeyle karşılaşabilirsiniz. O yüzden benim size nacizane tavsiyem e, tam olduğunda her şeyiniz, bütün belgeleriniz, zamanınız, her şeyiniz tam olduğunda başvurmanız olacaktır. Başvuru sürecinden biraz bahsedecek olursam süreç aslında başvurduktan sonra iki hafta içerisinde size bir mail gelmesi gerekiyor işleme alındığına dair. Ortalama dediğim gibi iki ayı bulabilmekte, iki ay sonra belki biraz da geçebilmekte bazı durumlarda e, iki ay içerisinde sonuçlanıyor. O gelen kağıtla birlikte size siz yeni G N I B başvurusunda yine online olarak G N I B başvurusunda bulunuyorsunuz. Ama bu sefer Stamp iki yerine Stamp bir seçiyorsunuz ve evraklarınızı yükleyip online G N I B'ye başvurmuş oluyorsunuz tekrardan.
Yüksek lisansa geldiniz diyelim. Ee, burada yüksek lisans genelde bir sene sürdüğü için ve yüksek lisansı da bitirdikten sonra devlet size iki sene boyunca, yani master dediğimiz ya da postgraduate dediğimiz, master ve postgraduate'in farkını bir kez daha söyleyeyim. Master tezli yüksek lisans, postgraduate ise tezsiz yüksek lisans ve ikisi de level dokuz olarak geçiyor ve siz burada o üniversiteyi bitirdikten sonra iki sene daha oturum hakkı elde ediyorsunuz ve bu da Stamp bir G olarak geçiyor. Ee, burada da toplam sizin üç sene vaktiniz olmuş oluyor. Stamp bir G üzerinden de devam edebilirsiniz stampınızı ya da vakit vaktinize, zamanınıza ya da iş yerinden direkt Stamp bir alarak, e, çalıştığınız kurumdan yine devam edebiliyorsunuz. Ama zaman olarak yüksek lisansta geldiğinizde sizin zaten oturum izniniz bittikten sonra iki sene daha olduğu için bu zaman zarfı içerisinde, e, iş değişikliği ya da kendinize uygun işi bulma fırsatınız daha çok olacak. Duyuyorum, sorular var. Ne gibi sorular? Stamp biri aldım. Her şey onaylandı. G N I B'ye başvurdum. Kartım da geldi, üzerinde Stamp bir yazan. Peki bundan sonraki süreç ne olacak? Arkadaşlar, sizin bu iş yerinde evet bir sene boyunca çalıştınız, e, ve öyle Stamp bir, ilk Stamp birinizi aldınız ya. Ondan sonra geriye kalan iki sene boyunca da Stamp, Stamp bir için o iş yerinden devam etmeniz gerekiyor. Şöyle, bir, bir sene boyunca aynı işletmede çalıştınız, Stamp birinizi aldınız. Size bir sene daha veriyor. Sonra o Stamp bir zamanı bittiğinde, o tarih bittiği zaman siz tekrar Stamp bire başvuruyorsunuz ve tekrar Stamp bire başvuruyorsunuz. Yani sizin üç sene boyunca aslında aynı yerde çalışmanız gerekiyor. Farklı yerlerde, örnek veriyorum, iş yeriniz kapandığında bunun açıklamasıyla birlikte tabii ki de başvurulabilir. Ama başvuru şöyle oldu aslında, pandemi zamanında çok daha fazla esneklik gösterdiler bu durumda. Ama sizin işten kovulmanız veyahut da işten ayrılmanız veyahut da iş yerinizin kapanması bazen kabul edilebilir, e, gerekçeler arasında görülmüyor arkadaşlar. Çünkü teknik olarak sizin aslında Stamp dörde giden yolda, yani Stamp bir aşamalarını geçtikten sonra Stamp dörde giden yolda o üç senelik zaman zarfı içerisinde aynı işletmede çalışıyor olmanız gerekiyor. Stamp birinizi aldıktan sonra ne oluyor? Sonuç olarak üç sene boyunca aynı iş yerinde çalıştıktan sonra artık Stamp dörde başvuruyorsunuz. Evet, burada teknik olarak iş değişikliği yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Vatandaşlığa giden yollarında ise sizin Stamp bir aldığınız tarihten itibaren vatandaşlık süreniz başlıyor. Yani siz buraya ilk geldiğiniz zamanlarda e, Work and Study ile veyahut da yüksek lisansla geldiğinizde değil. Çünkü sizin buraya öğrenci olarak geldiğiniz vize türünüz Stamp iki olarak geçiyor. Siz Stamp bir aldıktan sonra vatandaşlık süreciniz burada başlar. Stamp birden itibaren üzerine beş yıl koymanız gerekiyor. beş yıl boyunca burada çalışıyor veyahut da belli bir oturum iznine sahip olmanız gerekiyor ama bunun başlangıç tarihi Stamp birinizi aldıktan sonra olacak. Evet, Stamp bir Ankara Anlaşması, Stamp dörde giden ve vatandaşlığa doğru giden yolu e, ben kısaca anlatmaya çalıştım aslında. Son zamanların da böyle çok popüler bir konusu olduğu için e, bu videonun altına sorularınız Stamp bir, bir G, e, vatandaşlığa giden yol, Stamp dört ile alakalı sorularınız olursa mutlaka yazın aşağıya. Ben hepsini tek tek mutlaka okuyup da cevap veriyorum. Bu videoyu da beğenmeyi e, unutmazsanız çok sevinirim. Diğer konularda bize danışmak isterseniz Türkiye ofislerimize, Dublin ofisimize daima bekleriz. Arayabilirsiniz, mail atabilirsiniz. E, herhangi bir şekilde ulaşabiliyorsunuz zaten bizlere. Dediğim gibi sorularınız olursa bu videonun altına eklemeyi unutmayın. Ben sizlere cevap veriyor olacağım. E, farklı bir video başlığı içerisinde bir video çekmemi isterseniz de onları da mutlaka yazmayı unutmayın. Benim bu konu hakkında söyleyeceklerim kısaca bu kadar. E, yorumlarda buluşalım diyorum. Hoşça kalın.